Arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu sefer Bed Wars oynayacağız. Bir tur atacağım bugün. Bed Wars sersiniz. Siz devamını da çekmeye, çekmeye çalışacağım. Videoya devam ettik arkadaşlar. Hmm, böyle başladık. Ben onları biriktiriyorum. Şöyle bir şey bence. Tamam mı? Kendileri savunsun. Her sen blok koymayacağım. Öyle değil mi? Daha zırhım yok. Hı. Hmm, kılıç ilk başta beş altındı. Yükselmiş. Tamam. Hmm. Hadi. Ha. Tamam, şimdi gidelim. Hmm.
Hı, bence ben bir ara sıra konuşmayı istemem. Konuşmam.
Hani içerideyim gerçek mi abi?
Eve geçirmesi lazım.
Ondan isterim.
Öyle bir şey. Ne oldu? Hem de bedava. Gel nasıl? Hop hop bedava elması severim. Bedava hiç. Olur. Hmm, aldım. Ninja ayakkabısı aldım. Burada çok şey var ya. Belirsiz. Hmm, bir düşüneyim ne alabilirim bunlarla ateş topu. Hmm, hmm, hmm. Bunlarla ne alabilirim? Hayır. Hayır. Ay Doğukan sus. Arkadaş gel şunu. Hı. Ama nasıl kolay ya. Bana daha zor. Oyuna daha yeni başladım beraber. Oyundaki eski hesabımı sildim. Ankara. Neyse oynamış. Kır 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 kır. Saldır hocam. Benim. Ha. Dünya güzel lan. Ha vermiş.
Hmm. Bu ne iş? Oraya doğru yaptığımızda böyle. Roket gibi bir şeymiş. Hmm. Telefon veriyorum mu gidiyor? Hmm. Biraz daha kasmam lazım. <coughs> Sesim kötü oluyor. Hadi. Adam çıksın önüme. Teker teker adamlarımı kesiyorlar. Elmas olabilmek için ortada birisi var. Sarı var. Altın elma ip gelin lan yanına. Orayla noktalıyım. Altınım çok değişmiş. Hı. Hı. Silindi. Düşene kadar onu yapıyor. Hmm, kılıç. Şimdi mi gel lan sen? Hadi. Nerede o? Hmm. Hmm, nerede? Lan yeter, çıkıyorum. Sıkıldım. Hmm, o saklanırken ben daha çok kızıyorum.
Hmm. Aa, bir çıkmadı gitti bu adam. Neredesin ya? İşte sorulur. Sıkıldım bu adamdan. Hmm. on yediye katlandı. Bir adamımız daha varmış. O diyor. Bir tur atacağım dedim. Bırakacağım, seversiniz değil mi? Neredeler? Yakında Minecraft hayatını biliyorum. Bu videoya beş like gelirse Minecraft hayatı da kuracağım. Tek başıma. Yok bir çık o önüme ya. Bu odada yok. Ah, bir tur attım. Hmm. Sıkıldım, hakikaten sıkıldım ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.